Evet, merhaba. Bugün Ankara gayrimenkul piyasası ile alakalı olarak uzun zamandır düşünmüş olduğumuz ve de planlamış olduğumuz Ankara gayrimenkul piyasası video serimizin adeta bir intro videosuyla siz kıymetli takipçilerimizin ve izleyicilerimizin karşısına çıkmış bulunmaktayız. Şu an Turan Güneş Bulvarı'ndan Oran civarlarına çıktık. Sol tarafımız ODTÜ Ormanı, Eymir Gölü. Buradan Konya yolu üzerinden İncek tarafına geçiş yapacağız. Akabinde teknik şartlar el verirse sizlere bir de Tulumtaş İncek bağlantı yolundan, çevre yolundan karşıya geçmek suretiyle Tulumtaş Köyü üzerinden Halaçlı bölgesine geçeceğiz. Orada yol üzerinde ki tarlaları göstereceğim sizlere. Akabinde de oradaki Regnum Golf Country Club'a gideceğiz inşallah. Golf sahası ve oradaki Yavuz Sultan Selim projesiyle alakalı olarak çok kısa bahislerden bahsedeceğim size. Çok kısa bilgilerden bahsedeceğim size daha doğrusu. Şimdilik durumlar böyle. Ormandayız. İnce'ye geçiyoruz. Tabi videoyu belki bu ham haliyle koyarız, koymayız, bir şey diyemiyorum sizlere. Editlenirse de videoyu total ne kadar çektiğimi kesintisiz ama makul hızlarda, şu an mesela 85 civarlarında gidiyoruz. Hani makul bir şekilde gidiyoruz. Başlangıç noktamızı zaten Ankara'yı bilenler anlamıştır. Ankara'yı bilmeyenler için bir daha tekrar edeyim. Turan Güneş Bulvarı'nda TRT'yi geçtikten sonra Oran civarında, Oran girişinde videomuz başladı. Şu an 3 dakika oldu. Şu an Konya yolu üzerinden İncek bölgesine geçiş sağlamaktayız. Birazdan Anayasa Mahkemesi ve Yargıtay binalarının önünden geçeceğiz.
Sol taraf Ahlatlıbel Atatürk Parkı. Bence güzel bir park. Ankara'da yaşayanlar veya Ankara'ya yolu düşenler için gelmelerini mutlaka tavsiye edeceğim bir park. Manzarası da çok güzel. Gölbaşı'nı çok güzel görmekte. Gölbaşı zaten ova olarak yani benim çok hoşuma giden bir yer ve düşük katlı, mümkünse müstakil yaşam tarzının bence Ankara'daki en iyi yeri diyebilirim. Benim düşüncem böyle. Başka insanlar farklı düşünebilir. Ona bir şey demiyorum. Oradan manzara gözüktüğü zaman bence daha güzel anlaşılıyor. Evet, Anayasa Mahkemesi'nin önünden geçiyoruz. Anayasa Mahkemesi bilmeyenler için söyleyeyim. Cumhuriyet'le birlikte kurulan veya Osmanlı'dan Cumhuriyet'e devrolan bir kurum değildir. Anayasa Mahkemesi 1961 yılında yeni anayasayla birlikte ihdas edilmiş bir mahkemedir. Tabi Yargıtay yanındaki bina zaten. Arada Türkiye Adalet Akademisi var. Hakimlerin, savcıların stajlarının eğitimlerini yaptıkları yer. Yargıtay Başkanlığı da hemen yanında zaten büyük bina. Yargıtay Başkanlığı'nın karşısında da şu an bir cami inşaatımız var. Yargıtay Başkanlığı da büyük oldu gerçekten. Hani bu bölgeye de enerji katacaktır. O yüzden caminin yapılması da güzel olmuş bence. Hasılı kelam, Yargıtay da Türkiye Cumhuriyeti'ne Osmanlı'dan devrolan bir kurumdur. Anayasa Mahkemesi'nin öyle olmadığını söyledik. Zaman zaman tabii ben böyle goy goy muhabbetler de <clears throat> yapabiliyorum, yapabileceğim. Karşımızda İncek'teki büyük bloklar çıktı. İncek'teki büyük siteler uzakta. Sol tarafımızda Taşpınar ve TED Koleji var. Sağ tarafımızda Ankara Üniversitesi Geliştirme Vakfı'nın koleji var. Taşpınar Köyü de beğendiğim köylerden birisi. Yüksek kat imarlı arsalar mevcut. Çok güzel şeyler mevcut bence. Evler. Oturan güle güle otursun. Hemen şurada askeriye mevcut. Arada böyle şarkı da açmayı düşünüyorum.
İncek'ten bu arada çevre yolu bağlantısı da gerçekleşti. Ankara Niğde, daha doğrusu Ankara Niğde otoyolu bağlantısı demem lazım. Ankara Niğde otoyolu az çok bilenler bilir. 2020 yılında faaliyete geçmiş bir yol olup Ankara'daki bağlantısı ne yazık ki 2020 yılında İncek bağlantısı hayata geçmemişti. Ben de sık sık kullandığım bir yol Niğde otoyolu. Çevre yolundan bağlanıyorum Gölbaşı civarından. Geçenlerde baktım ki İncek bağlantısı açılmış ve çok da güzel bir yol olmuş. Bu bölge için daha da canlandıracak bir hadise. Zaten Niğde Otoyolu'nun altında, Niğde Otoyolu'nun güzergahında güzel bence Gölbaşı'nın güzel köyleri de var. Yavrucuk olsun. Ondan sonra gişelerin olduğu köy vardı. Şimdi adını tam hatırlayamadım. Hatırlarsam söylerim veya bakarız illa zaten. Orası. Ballıkpınar, o yine Niğde Otoyolu güzergahında bence çok güzel bir lokasyon. Arsa alıp ev yapmaya birebir imkan olanlar için. Daha aşağıda gişeler Gökçehöyük'te, pardon, şimdi oldu. Aklıma geldiği için söyledim. Arabada yalnızım yani bir yerden bakmadım ama bakabiliriz tabii ki. O da sıkıntılı bir durum değil elbette. Askeriye'yi geçtik şimdi. Buralarda böyle şu an geçtiğimiz muhitte tam askeriyeyi bitiriyoruz. Ondan sonra böyle 1+1 tarzı daireler yapılmış durumda kiraya verenler var. Genelde binayı işleten insanlar da oluyor. Güzel yani. Gitgide İncek'e yaklaşıyoruz. Ben İncek'i gerçekten çok beğeniyorum. Güzel bir yer. Zaten kıymetini bulmuş da bir yer. Elbette yine değerlenir ama İncek zaten şu an hani parası, bütçesi daha fazla olan insanlar için daha uygun. Ben kendi açımdan bana daha uygun yerlere bakıyorum genelde. Ama tabii ki İncek piyasasında mutlaka inceleriz. Ama bizim kanalımızdaki esas amacımız daha büyük gelişme potansiyeli olan yerlerdir. Örneğin işte bu Gökçehöyük gişelerden sonra Ankara Niğde yolu, otoyolu üzerinde bir tane daha çıkış var ama şu an aktif değil o çıkış. Zaten yeşil tabelası var ama üstü siyahla çevrili. Karagedik Aydın diye bir bölge var. Köyler var orada. O köylerde de zaten hala hazırda geliştirilmiş ciddi projeler mevcut. Çok eski zamanlara dayanan bunlar projeler. Hatta Türkiye'nin önde gelen bir holdingi ve bir inşaat firması, yine o da holdingleşmiş bir firma tabii ki. Onların orada devasa projeleri var. O şekilde.
Yani Gölbaşı'nda ve aşağısında bu şekilde güzel gelişmeler bizi bekliyor diyebilirim sizlere. Çok bugün denk geldi aslında. Yani hani böyle bir şey yapmayı çok düşünmüyordum. Hep böyle bir fikir olarak vardı. Hatta bu hafta sonu ilk video çekecektim. Ama belki ilk video bu olmaz, olur bilmiyorum. Yani şimdi buna karar verme mekanizması da var. Güzel bir çalışma yürüttüğüm bir arkadaşım var kendisi. Yani bu konuyla alakalı bana destek oluyor. Onunla da mutlaka istişare etmem lazım. Belki bu videoyu birkaç part veririz. Şu an Mehmet Selim Kiraz Bulvarı, yani Ahlatlıbel'den İncek'e bağlayan cadde. İncek'te bu cadde Turgut Özal Bulvarı olarak geçiyordu galiba, yanlış bilmiyorsam. Ama yanlışım da varsa affola. Ama burası Mehmet Selim Kiraz Bulvarı. Burası tam olarak Çayyolu bağlantısı. Çayyolu Mitköy bağlantısı, Alacaatlı bağlantısı İncek'teki Mehmet Selim Kiraz Bulvarı'nın İncek yolundan. Tam olarak o başlangıç rotamızdan buraya 11 dakika oldu.